DİSK Emekli Sen Eskişehir Şube Başkanı Suat Başaraner, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verileri hakkında değerlendirmelerde bulundu. Başaraner rakamların gerçeği yansıtmadığını ifade ederek en düşük emekli maaşının zamlı halinin dahi açlık sınırının altında kalacağını söyledi.
TÜİK tarafından açıklanan enflasyon verilerine göre Kasım iki bin yirmi iki itibariyle aylık enflasyon artışı yüzde iki nokta seksen sekiz. Yıllık bazda ise yüzde seksen dört nokta otuz dokuz oldu. Diğer yandan beş aylık dönem enflasyon oranı ise yüzde on dört nokta sıfır dört olarak hesaplandı. Her ne kadar henüz on üç Ocak iki bin yirmi üçte açıklanacak olan enflasyon rakamlarıyla emeklilerin geriye dönük altı aylık enflasyon oranında alacağı zamlar netleşse de bugün açıklanan verilerin ışığında emekliler için tablonun yine karanlık kalacağı görülüyor. Bilimsel ve objektif değerlendirmeler ışığında hesaplanmayan dört işleme takla attırılarak açıklanan bu enflasyon rakamları ne işçinin, ne memurun, ne de emeklinin yaşam gerçeğini yansıtmaktadır. Bugün dört kişilik bir ailenin sağlık, dengeli ve yeterli beslenebilmesi yapılması gereken aylık gıda harcaması tutarı, yani açlık sınırı yedi bin yedi yüz seksen beş T L. Gıda harcamasıyla birlikte giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu olan aylık harcamaların toplam tutarı, yani yoksulluk sınırı yirmi beş bin üç yüz altmış beş T L iken en düşük emekli maaşının zamlı halinin dahi açık sınırının kat be kat altında kalacağı açıktır.